Onu da gel yine ben eski menopoz, yeni menopoz diye anlatayım. Eski menopoz annelerimizin menopozu. Nedir?
Nedir?
Utanılacak bir şey. Sanki senin hatan, bir acizlik, bir zayıflık, bir hastalıktı. İşte o yüzden de sustuk. Değil mi? Öyle Tabii.
Bugüne kadar da konuşulmadı.
Çünkü neden? Biz aslında ergenliğe girdiğimizde saklayan çocuklarız.
Tabii.
Biz onu sakladık.
Genç kızlar periyod olmalarını da saklıyorlar.
Biz onu Aynen regl olduğumuzu sakladık.
Regl de utanılacak bir şey.
Denize niye girmediğimizi sakladık. Değil mi? O yüzden şimdi aynı genç kız şimdi büyüdü. Şimdi menopozu suskunlukla yaşıyor. O yüzden artık yeni menopozun dönemi geldi. Artık susmayacağız. Yani ben şu anda böyle Ayşe'cim biraz ara verebilir miyim? Şu anda ateş bastı, biraz su içebilir miyim? Diyebilmeliyim bu sohbetin içinde. Bunu rahatlıkla dile getirmeliyim veya bir toplantıda, herhangi bir yerde hayatımızın bu bir parçası, bu utanılacak bir şey değil, yaşayacağız. Ha şunu bilmeliyiz ama belki bunu da mutlaka konuşmalıyız. Bu da bizim kaderimiz değil ama aynı zamanda.